G R V T geliyor. G R V T borsası geliyor. Kendi coin'ini çıkararak geliyor. G R V T eğitim serisi videolarımızı başlatıyoruz. Parti halinde videolar gelecek çünkü G R V T bizlere güzel kazandıracak. G R V T borsası ve token'la ilgili duyuruları G R V T Türkiye topluluk kanalında paylaşıyoruz. Burada aktif olarak katılım sağlayıp dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Güncel duyurular da bu kanalda paylaşacaktır. Linki açıklama bölümüne bırakacağım. G R V T zksync ağında işlem görecek olan bir hibrit bir exchange. Birazdan onun detayına da gireceğim zaten. Kendi borsasını çıkarıyor ve kendi coin olacak. Bildiğiniz üzere bizlere airdroplarda en çok paraları kazandıran borsa coinleri çıkacak. Borsa coinleri, borsa hem kendisi çıkmamış hem de token'ı çıkmamış. Biz buradan ödül kazanacağız. Öncelikle şu anda G R V T borsasında bir testnet aşaması duruyor. Bir de mainnet'e geçti, kısmi olarak geçti. Yani bazı işlevler henüz aktif değil. Mainnet tam ana geçince biz ödülümüzü alacağız. on adet Z K kazanacağımız ekosistem puanlarıyla G R V T token ve ticket kazanacağız. Ticket'lar bizlerin ne işine yarayacak, ondan da birazdan bahsedeceğim. Şimdi birinci aşamamız sistemde reward bölümü var. Reward bölümünde G R V T, bizim kazanacağımız G R V T tokenlar burada toplanacak. Ekosistem puanları biriktiriyoruz. Yakında trade ve liquidity provider points gelecek. Yani burada işlemler açılacak. Şu an sağ, sol üstte baktığımızda trade alanda vadeli işlemler şu an sadece beta testnet'te açık. Yani şu an açık değil. Siparişlere geldiğimizde de yine vadeli işlem yakında ve ayar siparişleri yakında gelecek. Şu anda bizim yapmamız gereken burada ekosistem puanı biriktirmek, Z K'mizi almak ve ticket'larla box'ımızı yükseltmek. Burada yapacağımız işlemlerle G R V T ekosistem puanları kazanıyoruz. Yakında trade ve liquidity görevleri açılacak. En sonunda arkadaşlar yakında bizlere hesaplanacak G R V T ne kadar kazandıysak claim edeceğiz ve güzel kazandıracak. Z K ödülde şu anda yirmi bin kişi K Y C'li mainnet hesaba geçmiş durumda ve on bin kişilik kota hazırda duruyor. Yani arkadaşlar otuz bin kişi Z K ödülünden yararlanacak. Burada ticket kazanacağız. Mystery box'ımızı yükselteceğiz. Yine trade ve günlük denge puanlarıyla Z K'mizi alacağız. Ancak bugünlük bilmemiz gereken, kayıt olup kimlik onayını yaptığımızda borsaya biz on adet Z K, G R V T puanları ve on adet ticket alacağız. Ticket'ta da şurada bizim Z K Quest'te box'ımız var. Bu ticket'larla, aldığımız ticket'larla ve ilerleyen süreçlerde gelecek trade ve deposit göreviyle Box'ımızı yükselteceğiz. Aldık ticket'ımızı diyelim. Bakın K Y C onayını yaptıktan sonra bizlere mainnet'e geçtikten sonra beş yüz dolarlık bir işlem yaptığımızda ödülümüzü talep edebileceğiz. Ancak K Y C'yi şu an yaptığımızda bizlere yirmi ticket veriyor ve seksen Z K pending'de duruyor şu anda. G R V T takip görevi var. iki ticket da buradan geliyor. Discord görevi var. iki ticket. Twitter görevi bir ticket ve arkadaşlarınızı, her yeni arkadaşlarınıza iki ticket veriyor bizlere. Ticket'ları nasıl kullanacağız? Box'ımıza geldik. Hemen sağda sizlerin yeni ticket'ları buraya geliyor. Görevleri yapınca buraya geliyor ve ticket geldikçe upgrade diyoruz. Kutumuzu yükseltiyoruz. Şu anda open seçeneği kapalı. Çünkü mainnet'e geçince ödüllerimizi talep edeceğiz. Yakında da trade ve deposit görevi gelince bu paketimizi arttırabileceğiz. Şöyle paketlere baktığımızda en alt seviyeden başlıyoruz. yüzde elli kısmı Common bir ve iki, Uncommon bir ve iki, Rare bir ve iki, Epic bir ve iki, Legendary bir ve iki. Paketimiz ne kadar yükseltirsek alacağımız ödül, sürpriz ödül o kadar fazla olacak. Ben şu anda Legendary iki bölümündeyim. Yani şu yüzde sıfır nokta onluk kısımda olmamız demek güzel ödül kazanmamız için. Yani ticketlar burada önemli kutumuzu yükseltmek için. K Y C ödüllerinden tekrar bahsediyor. K Y C'ni tamamla. Mainnet'e şu anda aktif değil. beş yüz dolarlık yatırım yap ve yirmi ticket'ını al. yirmi ticket zaten direkt geliyor ama seksen Z K'dan mainnet'e geçince hesabımıza yatıracaklar. Bu görevleri tamamlayıp ticket'larla box'ımızı yükseltiyoruz. G R V T ekosistem görevlerinde de yine trade ve liquidity görevleri var fakat arkadaşlarınızı davet ederek ekstra puanlarla, ekosistem puanlarıyla daha fazla G R V T alabiliyoruz. Şu an ne kadar partner görevleri var. Zili, Ziki, Kendi gibi görevlere katılıp ekstra puanlar toplayabiliyoruz. Sıralamayı görebiliyoruz. Şu anda yapmamız gereken sadece kayıt olup hesabımızı onaylamak. Daha sonra görevler geldikçe zaten videolar serisi süresince sürekli G R V T ile ilgili duyurular yapacağız. Peki ödül almamız için ne yapmamız gerekiyor? Ben açıklama bölümüne linki bırakacağım. Linke tıkladıktan sonra direkt arkadaşlar sizleri mainnet aşamasında personeli seçiyoruz. Kişisel hesabı seçiyoruz. Mail ve referans kodu zaten çıkıyor. Mail ile girişimizi yapıyoruz ve daha sonra sağ üstte sizlere sarı bir uyarı veriyor. Hesabını onayla diye Verified'a girip hesabımızı onayladıktan sonra bu görevlerle, ticket'larla kutumuzu yükseltebiliyoruz. Bol kazançlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.